Bazıları sadece bir günle, bakın sadece bir günle, bazıları iki günle, bazıları bir haftayla bu haklarını kaybettiler. Daha doğrusunu bu haklarını alamadılar. Ve ne oldu sonrasında biliyor musunuz? Bazıları EYT'li olurken onlar o bir günle, bir haftayla, bir ayla kaybedenler şimdi yıllarca beklemek zorunda. Öyle 6 ay, bir yıl, 2 yıl değil.
3 Mart 2023 tarihinde yürürlüğe giren EYT yasası, yani 7438 sayılı kanun, çalışanlar arasında bir gün, bir ay, bir yıl geç işe girmekle beraber 17-20 yıllık geç emeklilik söz konusu. Sigorta girişi 8 Eylül 99 tarihinden sonra olan tüm çalışanlarımız için 4A, 4B, 4C tüm kollarda çalışanlar için geçerli olan bir sistemden bahsediyoruz. 8 Eylül 99'dan sonra işe girenler için bir prim ve yaş kademesi, ileriye doğru artan bir yaş kademesi talep ediyoruz biz.